Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Discord'da sunucu üye kasma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoda göstereceğimiz yöntem yine tamamıyla ücretsiz bir şekilde yapılabilir ve tamamıyla çevrim içi bir şekilde de üye kazanabileceksiniz. Şu anda bir tane takipçimizin Discord sunucusuna katıldık. Kendisi büyük ihtimal yeni açmış çünkü 3 kişiyiz totalde, bir tanesi bot. Bugün bu sunucuya üyeler göndereceğiz ve çevrim içi bir şekilde bunları yapacağız. Sizlere de gönderiyoruz. Sunucumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hem sohbet muhabbet edebilirsiniz, hem abone kazanabilirsiniz, hem sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilir ve videolarımıza konuk olabilirsiniz. Hem de arkadaşlar görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Linkler açıklamada. Bugün Anabine sitesindeyiz. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sizler de sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Bakın Discord'un da zaten burada olduğunu görebilmektesiniz. Bizler Anabine sitesinin de linklerini açıklama kısmına koyacağız. Sizler Anabine sitesine linklerden açıklama kısmından ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz arkadaşlar. Fakat hiç merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de sunucumuzla alakalı hiçbir şeye girmemize gerek yok. Merak etmeyin, şifresiz bir sistem. O yüzden normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Biz de bakın siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve Discord sunucumuza üyelerimizi gönderelim arkadaşlar. Şimdi siteye geldiğinizde ilk olarak sizlere bu işlemin ücretsiz kısımlarını göstereceğiz ve bakiye nasıl ekleyebilirsiniz onlardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında siparişimizi verip üyelerimizin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu işlemi ücretli yapmak isteyenler bakiye ekle kısmına geç yapıp siteye bakiyelerini ekleyebilirler. Buradan istediğiniz ödeme yöntemini seçebilirsiniz ve siteye dilediğiniz gibi ödemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok ödeme yöntemi var. Buradan sayfayı birazcık şöyle aşağıya kaydırdığınızda arkadaşlar burada birinci para kazanma kısmına ulaşabiliyorsunuz. Sizlere burada 4 farklı görevler veriliyor ve bu 4 farklı görevden hangisi size uyuyorsa onu yapıp para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kazanacağınız para zaten bakın yukarıda yazmakta. Bu şekilde buradan gelir elde edebilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de yine sol taraftaki kategorilerden bakın satış ortaklığı kısmında olmakta. Burada bakın site arkadaşlar bizlere bir davet linki vermekte. Buradaki davet linki. Bunu kopyalayıp arkadaşlarımıza ve çevremizdeki insanlara atmamız, göndermemiz lazım. Ne kadar çok kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden para kazanabilirsiniz. Biz de mesela bir miktar ödeme kazanmışız. Ödeme talep et butonuna tıklayıp paramızı çektik ve artık sipariş verirken çektiğimiz bu ücretsiz parayı kullanabileceğiz arkadaşlar. Hadi gelin artık bu ücretsiz paramızı kullanalım. Kategori bölümüne tıklıyoruz ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebilmektesiniz. Snapchat'ten LinkedIn'e, işte Twitch'ten Spotify'a her şey burada var. Biz Discord kısmına geldik. Discord sunucu üye kazanabiliyorsunuz. Sunucu takviyesi yapabiliyorsunuz ya da Discord tepki ve beğeni kısımlarından da kullanabiliyorsunuz. Hepsinin videosu gelecek arkadaşlar yakında, merak etmeyin. Biz üye kısmına tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp aynı şekilde bir servis seçeceğiz ve bakın burada hem çevrim dışı yani offline hem de online yani çevrim içi üyeler gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar online aktiviteli sunucu üyesi de kazanabiliyorsunuz.
Online Türk sunucu hilesi de yapabiliyorsunuz. Üyesi de kazanabiliyorsunuz. Kadın sunucu üyeler de kazanabiliyorsunuz ve bunların hepsini çevrimiçi bir şekilde alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bizim bugün göndereceğimiz yine çevrimiçi olacak. O da mesela bugün 2 aylık çevrimiçiden gönderelim takipçimizin sunucusuna. Burada bir servis açıklaması veriliyor. Bunları kesinlikle uygulamanız gerekiyor. Asla bunları okumadan sipariş vermeyin arkadaşlar. Çünkü bunlar bazı servislere göre farklılık gösterebiliyor. En ufak bir hatada bile siparişiniz iptal olabilir. Şimdi biz buradaki botu sunucumuza eklememiz gerekiyordu. Biz video öncesinde takipçimize bunu attık. Kendisi botu aldı. Bakın bot da burada ama merak etmeyin, işlem bittikten sonra bu botu sunucunuzdan atabiliyorsunuz. O konuda sıkıntınız olmasın. Onun haricinde arkadaşlar bir de sınırsız davet linki gerekiyor. O da zaten çok zor bir şey değil. Geliyorsunuz buradan insanları davet et kısmına geliyorsunuz. Davet bağlantısını düzenle deyip buradan asla ve limit yok şeklinde ayarlayıp yeni bir bağlantı oluşturuyorsunuz. Biz de oluşturduk. Geldik bunu kopyaladık, link bölümüne yapıştırdık ve atmak istediğimiz üye miktarına giriyoruz. 100 tane mesela çevrim içi üye kazanalım. Yazdık buraya 100 taneyi. Sipariş ver butonuna tıklayıp şu anda 100 tane 2 aylık Discord çevrim içi üyelerimin siparişini vermiş durumdayım. Şimdi bunlar artık benim sunucuma gelecek arkadaşlar. Burada mesela bakın şu anda totalde 3 kişiyiz ve bunların yükseldiğini artık bu video sayesinde görebileceğiz. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar bu arada bunları tamamıyla ücretsiz yapabiliyorsunuz. Biz de az önce ücretsiz kazandığımız para sayesinde bu siparişimizi verdik. Sizler de arkadaşlar bunu tabii ki de yapabiliyorsunuz. Herhangi bir zorluğu yok yani. Artık bu üyelerimiz gelsin. Biz de o sırada birazcık sitenin diğer detaylarından bahsedelim. Üyelerimiz geldiğinde zaten sizlere detaylı bir şekilde bunun gösterme işlemini yapacağız arkadaşlar. Bu sitenin siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz bütün önceki siparişlerimizi buradan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Detaylı sipariş kontrol vesaire işlemleri buradan yapılmakta. Bunun haricinde son olarak bir de destek sistemi bölümümüz bulunmakta. Yani siteyle alakalı herhangi bir konuda sıkıntı veya herhangi bir problem yaşarsak buradan destek sistemi bölümünden siteye mesaj gönderebiliyoruz ve o sayede yardım talep edebiliyoruz. Ücretsiz para kazanma kısımlarını gösterdik. Bakiye ekleme kısmını da gösterdik. Herhangi bir artık siteyle alakalı detaylı bir şey vermeye gerek kalmadı galiba. Ama yine siz sorunuz olursa mutlaka yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Üyelerimizin geldiği kısmını arkadaşlar bizim Discord sunucumuza katılarak sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucumuzun linkleri açıklamada. O yüzden sizler de direkt Discord sunucumuza bakabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.